Hartum Üniversitesi'nde İslam Felsefesi bölümünde doktora yapıyordu bir arkadaşımız. Benimle aynı yaş, hala devam eder. İsmet Mahmut orada. İrtibatımız devam ediyor. İsmet Hoca Farabi'de saadet, mutluluk, mutluluk felsefesi çalışıyordu o zaman <clears throat> doktora da. Tabii meraklanmış bir süre sağdan soldan duya tanıya duya tanıya. Bir gün Kurban Bayramı arefesi benim evime geldi. Ailecek geldiler. Arabasıyla hanımıyla geldi. Sadık dedi, bu Said Nursi'nin en önemli kitabı hangisidir? Şimdi ben tabii Said Nursi'yi, fikrini, kitaplarını iyi bildiğim için işte en önemli şu kitaptır diye bir şey yok. Her kitabın kendine göre, onun tabiriyle kendi makamında ayrı bir önemi var. İşte Mucizat-ı Ahmediye var, o açıdan önemli. Mucizat-ı Kur'aniye var, bu açıdan önemli. Bir sordu, iki sordu, üç. Her defasında açıkladım ama baktım ki soruyu birkaç defa sorunca, dur, hocam dedim, bir dakika ben seni anlamak istiyorum dedim. Sen bu soruyu niye birkaç kere sordun? Senin kastın ne dedim. Yani sen ne demek istiyorsun? Yani ben kendimce anlattım ama hala en önemli kitabı nedir? O dedi ki, Sadık dedi, şu an Arefe günü de dahil olmak üzere işte bayram tatili birleştirildi, 9 gün oldu dedi. Bizim Türkiye'de de oluyor bazen 9 gün Kurban Bayramı. Ben dedi Said Nursi'nin en önemli kitabını alıp, hani en temel düşüncelerinin bulunduğu kitabı alıp onu bu 9 günlük tatilde okumak istiyorum dedi. Ha, o zaman anladım olayı. Ben hocaya tuttum. Şu an etrafıma bakıyorum o kalınlıkta bir kitap var mı diye. Şöyle kalın, bizim tercümelerden önce yapılmış 900 sayfa Arapça. Arapça 900 sayfalık sözler kitabını verdim. <clears throat> O sözlerin tertibi sıralaması da Risale-i Nur'un orijinaline göre değil. Yani içinden çıkarılıp başka kitaplara koyanları da almışlar içine. Yani birden 33'e kadar eksiksiz bütün sözler 900 sayfa var, verdim. Aldı gitti. Bayram sonu geldi. Adam 9 günde 900 sayfalık Arapça sözler kitabını baştan sona okumuş aziz Müslümanlar. Bunu özellikle vurgulamam gerek. Bir adamı tanımak mı istiyorsunuz? Yoksa çamur atmak mı istiyorsunuz? Maksadınız üzüm yemek mi? Bağcıyı dövmek mi? Arkadaş geldi üzüm yemek istiyor ki kaldı ki onun evi Hartum'da, yani İstanbul gibi düşünün, nehrin karşı tarafı çok uzak bir muhitteydi. Bize çok uzak bir yerdeydi. Evimize geldi. Biz de daha önce onun evine gitmiştik. İyi niyetli misiniz? Maksadınız anlamak mı? Maksadınız dinlemek mi? Maksadınız doğruyu görmek mi? Yoksa işiniz gücünüz yerli yersiz at çamuru izi kalsın, at çamuru izi kalsın, at çamuru, bu mudur ya? Bu mudur ya? Bu mudur? Bizim ülkemizde şöyle bir refleks var.
Gazali'den bahis açın, sizi çok takdir ederler. Ne bileyim Maturidi'den açın, bizim ulemamızın bin bir çeşidinden, kitabın ortasında bu kadar. Bin bir çeşit ulemadan cümle kurun, fikir söyleyin, okuyun, yere göğe sığdırılamazsınız. Hatta gayrimüslim, Hristiyanlardan, Yahudilerden, Budistlerden, Hinduistlerden, Şintoistlerden, bilmem Afrika'nın ilkel kabilelerinden, hatta Şia'dan, Mutezile'den. Yani bin bir çeşit fikirden, fikirsizlikten, dinden, dinsizlikten, her şeyden okuyun. Takdir görürsünüz, entelektüel kabul edilirsiniz, ne bileyim yüceltilirsiniz vesaire vesaire. Bir tane istisnası var. Benim ülkem çok üzücü. Bakın, İslam'a uzak ve mesafeli kesimi söylemiyorum. Onlar zaten belli. Ama bizim dindar camiamızda Bediüzzaman dediğiniz an, Said Nursi dediğiniz an ya da onun kitaplarından birini söylediğiniz an ortalık karışıyor. Siz başka bir yere, başka bir tasnife konuluyorsunuz. Siz başka türlü yorumlanıyorsunuz. Ne bileyim, hatlar karışıyor. Objektiflik bitiyor, ilmilik bitiyor, tarafsızlık bitiyor, nesnellik bitiyor, öznellik bitiyor. Ya hani biz tanıyacaktık, edecektik? Yok.